Merhaba dostlar. Bugün fasetimizi daha yakın inceleyeceğiz. Dop aktarımı yapmadan önce e, süper bir makro girdik. İyice yaklaştık taşımıza. Görüyorsunuz. Bakın burada ana fasetlerimiz var. Main faset dediğimiz. Biz kuşağı sonradan kesmiştik. Onun yaptığı sıkıntıyı göstereceğim sizlere. Şunlar, şu parlayanlar main fasetimiz. Normalde bu düz bir çizgi halinde devam edecekken buradan kesildi bakın. Neden? Kuşağı sonra çizdik. Halbuki bu sivrilerek devam edecekti. Sivri bir şekilde devam edecekti. İşte sıkıntılarımızdan bir tanesi o. Burada e, sivrilmeyi kesmek durumunda kaldık. Sizlere onu göstermek istedim. Ondan sonra şimdi dop aktarımını yapacağız. Evet, doplarımız bu şekilde. Bunu ne yaptık? Pavyon kısmı için bu şekilde deldik. Ayarladık. Bunu Dremel'le deldim ben. Ayarladım. Silisyum karbür ucumuz vardı onunla. Yalnız çok sağlam bunun materyali. Tuhafıma gitti yani, basit bir vidanın materyali oldukça sağlam çıktı. Biraz zor oldu. Evet, e, şu da diğer karşılığı taşımızda. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bu peçete, bunu kaldıracağım ve aslında bu aseton içerisinde de bekletilebilir. Ee, işte veya buradan, şuradan, şu bölgeden, yani boğazdan ısıtma yapacağız. Evet, aktarımı bu şekilde yapacağız. Şimdi bunu ben geçici bir çözüm. Aslında bu L demirlerden harika oluyor. E, dop aktarma. L demirle yaparsak bunun yerine çok daha güzel olacak. Ona aklımda ne zamandır ama bir türlü vaktim olmadı. Şu şekilde yapıştıracağız karşı tarafa. Ee, ayrıca çivinin başı büyüktü. Hem onu da fasetlemiş olduk. Görüyorsunuz. Onu daha da aslında küçültmem gerekiyor. Biraz büyük. Ee, o şekilde.
Evet. Şimdi yapıştırma işlemine doğru geçeceğiz. Evet dostlar, şöyle hızlı bir yapıştırıcı kiti aldım. Onu bir deneyeceğiz. Bununla yapıştıracağım. Aslında epokside, epoksiden yanayım ama bunu bir deneyeceğim. Epokside kullanabilirdik çift komponentli epoksilerden. Evet dostlar, şu yarıklar aslında işimize çok yaradı. Bunları sonradan açmıştım. Ee, daha güzel yapıştırmamızı sağlıyor. Bakın o yarıklar sayesinde ee, çok daha güzel yapıştırma oldu. Şimdi bunun içini biraz daha doldurarak e, devam edeceğiz. Evet, taş gibi oldu. Fakat biraz fazla kaçtık. Çünkü kuşağın fasetlerini tam göremiyorum. Orayı biraz açmam gerekecek. Çünkü kuşak fasetine göre ne yapacağız? Taç bölümünü keseceğiz. Evet, etrafını peçeteyle doladık. Şimdi yapıştırma tamam. Ee, diğerini çıkartacağız. Eğer bunu da yaparsak işlemimiz başarılı olacak. İnşallah olur. Ee, şunu çıkarmak için şuradan ısıtacağız.
Bu arada şurayı da ıslak şeyle dolamamız gerekiyor. Hem taşımız etkilenmesin hem diğer yapıştırma bölgesi. Burayı ıslak peçeteyle dolayıp ne yapacağız? Şurayı ısıttığımızda bunun ayrılması gerekiyor teorik olarak. Hani bu yapıştırıcıyı ilk kez kullanıyorum. Olur mu bilmiyorum ama işte dediğim gibi epoksi kullanılabilirdi veya mum kullanılabilirdi. Mühür mumu dediğimiz bizim işte e, mumlardan. Aslında bende onda da var ama e, yapıştırmayı tercih ediyorum. Evet. Evet, ıslak peçetemiz. Teorik olarak her şeyimiz hazır. Ee, ayrıca şu ucu neyle tutacağız? Bir penseyle tutabiliriz. Şuradan çakmakla ısıtmaya başlayacağım. Evet, işlem başarılı. Ayırdık. Umarım şeyler iyi olmuştur. Tam açı yerleştirmiştir aktarma. Şuradan aktarma sırasında. Hızlı yaptım. Bir taraftan da çekim yaptığım için ee, çok da dikkat etmedim açıkçası. Bu tam olduysa kesimlerimiz de daha güzel olacak. Artık e, taç kısmına geçebiliriz. Evet, işte kuşağı sonradan kesmenin cezası diyelim artık. Tam kendimize hareket alanı yok taç için yeterince. Nasıl olacak bilmiyorum. Tam bu yapıştırıcının şuradan başladığı yerden itibaren pavyon kısmı başlamış. Bakın çok az bir kısım var.
İnşallah sağlıklı bir taç çıkartabiliriz. Şimdi bizim ilk kez yapınca, bizim gibi acemi olunca oradan taç çıkacak mı çıkmayacak mı e, bilemiyoruz denemeden. Bakalım ne olacak. E, dop işimiz tamamen bitti. Artık e, tacımızı kesebiliriz.